Değerli kardeşlerim, bugünkü programımız otuz üçüncü program olacak ve bu programda bundan sonraki konularla alakalı bir mukaddime yapacağız. Çünkü itikada dair meseleler bitti. İman, imanın şartları. Bundan sonraki programlarda Allah nasip ederse ameli konuları, ibadete müteallik konuları anlatmaya gayret göstereceğiz. İşte namazdan, oruçtan, hacdan, zekattan baş, başlayacağız ve e, bunlardan sonra da işte ticari konular, ailevi konular, içtimai konular, bunlarla alakalı belki böyle bir e, yirmiye yakın bir programla inşallah bu paketi tamamlamış olacağız Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Onun için bu bapta böyle önce bir mukaddime yaparak bir kısım fezlekeleri diyelim yani e, zihnimizde muhafaza edeceğiz ve onun üzerine inşallah binayı temelin üzerinde kurmaya çalışacağız. Şimdi önce bu laiklik meselesi ve reform meselesiyle alakalı söylemeyi düşündüğüm birkaç tane husus var. Bizim için çok önemli. Ee, biliyorsunuz bu kavramlar Batı'dan bize gelmiş olan kavramlar. Batı'dan geldi diye reddedeceğimiz kavramlar değil ama netice itibariyle tabii Batı'nın böyle bir kendine göre erdeme ulaşması bizim için de bunlarla erdeme ulaşacağımız anlamına gelmiyor. Çünkü Batı'nın bu mevzudaki problemiyle bizim problemimiz çok farklı. Ona değinmeye çalışacağım. Malum haliniz işte Amerika'da işte ırka dayalı Kuzey-Güney savaşları, yüzyıl savaşlar cereyan etmiş. Avrupa'da ise işte Protestanlık ve Katolikler arasında dört yüz yıl savaşları diyoruz yani. Çok ciddi savaşlar cereyan etmiş. Dolayısıyla yani işte Sezar ve İsa meselesi bu. Yani bir şekilde Roma ile İsa meselesi, Hristiyanlık meselesi. Yani üç yüz yıl sonra biliyorsunuz Roma İmparatorluğu'nda resmi din haline gelmiş Hristiyanlık ama resmi din haline geldikten sonra da e, problemler elbette bitmemiş. Çünkü işte papalık ya da ne bileyim işte e, papazlar, rahipler devamlı kralın sağında, solunda, önünde, arkasında bir hegemonya oluşturmuşlar ve bir şekilde e, etkilenmiş yani. Yani onu yanına aldığı zaman tabii manevi bir güç kuvvet kazandığından ötürü e, kiliseyi e, bütün krallar da bundan vazgeçmemişler. Geçmeyince de tabii e, kilisenin tesirinde kalmışlar. Bunun da meydana getirdiği bağnazlık neticesinde dünya kadar işte Protestanlık, Katolikler, şu bu falan filan derken dört yüz yıl savaşları yaşanmış. Çok sıkıntı ve sancı çekmişler. Daha sonra işte Fransa'da biliyorsunuz aydınlanma dönemi bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile beraber bu meseleyi kökten çözebilmek adına bir laiklik kavramı devreye girmiş. Tabii merkezi de orası olması hasebiyle yani laikliğin ilk yorumu tamamen devletle din ilişkilerini birbirinden ayırt etme yani. Dinin vicdanla alakalı, halkın vicdanında devam etmesi ama devlet işlerinin tamamen din duygularından arındırılmış ve bir şekilde seküler denilen bugünkü tabirle mantıkla yürütülmesi gerektiğine dair bir müeyyide, bunun adına laiklik diyoruz. Bunun dünyaya yayılımı yavaş yavaş olmuş. Çünkü her tarafta aynı sıkıntılar var. Özellikle Hristiyanlığın egemen olduğu dünyada. Birçok yerlerde Hristiyanlık işte reforma müracaat etmiş. Protestanlık, efendime söyleyeyim, kateşizm vesaire böyle e, yavaş yavaş bazen de işte evangelizm gibi, Anglikan Kilisesi gibi tutuculuğa da yönelen taraflar olmuş İngiltere'de, Amerika'da vesaire. Kendi içinde böyle bu mücadele e, din, din noktasında devam ediyor. Reforma, direnme, dayanma gibi anlayışlardan kaynaklı olarak ama bunlar tabii onların kendi dünyasında cereyan eden şeyler. Ama dinle alakalı bunlar konuşulunca tabii bizde de işte Cumhuriyet dönemiyle beraber başlayan bir e, Batı sempatizanlığı var. Bu Batı sempatizanlığı içerisinde ta Tanzimat döneminden beri geliyor bizde de. Cumhuriyet'ten evvelden beri geliyor bu. E, bunu terminoloji olarak hürriyeti vicdan ve meşrutiyeti meşru'a, yani demokrasi ve laiklik demek bu aslında. E, hürriyeti vicdan işte laiklik, meşrutiyeti meşru'a da demokrasi anlamına geliyor. Bu kavramlar kullanılmış bizde de. Bir uyum sağlanmaya çalışılıyor yani bir şekilde. Ama bizim konumuz itibariyle tabii ki şöyle bakmamız gerekiyor meseleye. Yani e, İslam dininin e, Hristiyanlık gibi ya da Musevilik, çünkü Musevilik de biliyorsunuz bir ırk dinidir. Yani Yahudinin dışında, Yahudi bir anadan doğmaların haricinde kimse istediği zaman Yahudi olamıyor yani. Yani bir şekilde Yahudilik bir ırk dini, illa o ırkla bir intisabının olması lazım. Bir şekilde bir aile bağının olması lazım. E, Hristiyanlıkta da dogma var tabii. Yani neticede papazlar bir araya gelse de hükümleri değiştiremiyorlar ya da zamana, zemine göre ayarlayamıyor, akord edemiyor. Böyle bir dogma zihniyeti var, anlayış var. Onun için çağa ve zamana uymuyor yani. Onun için Hristiyanlık da böyle bir ahlak dini gibi gelişmiş. Yani müeyyide yok, e, hüküm yok vesaire vesaire. Dolayısıyla toplumun bütün ihtiyaçlarını yerine getirmekten aciz olması hasebiyle de e, yani bir şekilde e, bizim dünyamıza yansıması, tabii onlar kendi dünyaları içerisinde e, bu prensiplerle sekülerizmi egemen kılmışlar vesaire. Bir düzen kurmuşlar ve gidiyor o düzen ama tabii bu düzende dinin rolünün ne olup olmadığını görüyoruz. Yani hükmünün tamamen neredeyse kalktığını, yani şeklen mevcut ama icraatta yani e, Allah'ın rızasına dayalı bir e, uygulamanın ol, olmadığını biliyoruz. Yani nelerin cereyan ettiğini Ee, ama bunları eleştiri tabii bir anlama gelmiyor yani. Bu, bu, bu yapıyı bir analiz ediyoruz. Ama sonra bunun bize yansıması var yani. Yani ülkemize, başta Türkiye'ye yani biraz da Avrupa Birliği'yle münasebetimiz olması hasebiyle belki İslam dünyası içerisinde bu modernizme diyelim yani en fazla yakın olan ve yatkın olan Türkiye. Buradaki uygulama da yani Cumhuriyet dönemiyle beraber Atatürk'le birlikte aşağı yukarı, üç aşağı beş yukarı mantalitede aynen kabul edilmiş. Yani işte Atatürk'ün nutuktaki ifadesi çok açık ve seçik. Yani kanunlarımızı, müeyyidelerimizi, icraatımızı diyor işte bilime dayalı, efendime söyleyeyim, şeylerle çözeceğiz ve halledeceğiz ama dogma diye bildiğimiz inanca dayalı şeyler vicdanlara ait olacak. O kendi kulvarında yürüyebilir ama Kur'an-ı Kerim'deki nususla değil de yani naslarla, şunlarla, bunlarla değil, işte meclisin bünyesinde çıkartılacak yasalar, kanunlar işte seküler bir zihniyete dayalı olarak bunların uygulanmasına yönelik aynen Batı tarzında, hatta Fransız laiklik tipi gibi bir laikliğin benimsendiğini görüyoruz o dönemlerde. Ee, bu yönüyle de tabii işte bir Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuş, işte inanç, ibadet, ahlak hükümlerini vaaz edecek. Ee, bunlarla meşgul olacak, halkın dini duygularına tercüman olacak. O da tabii bir şekilde neye dönmüş? Ee, bunları siz de takdir edersiniz. Aynen işte papalığın ya da papazların, hahamların, kralların yanında ya da işte başkanların yanında dolanması gibi bizde de işte Diyanet mensupları ya da Diyanet İşleri Başkanı hep böyle işte yani halkla iç içe olmaktan daha ziyade idareyle iç içe, devletin gelenekleri, arzuları, istekleri, kanunlar, nizamlar bunların halkı kabul ettirilmesi, netice itibariyle uyarlanması, uygulanması istikametinde icraatlar görüyoruz. Yani bir özgürlük yok. Halbuki yani iyi baktığımız zaman, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde baktığınız zaman yani orada belki ilk dönem itibariyle, ilk dönem itibariyle e, İslam vaaz edildiğinde, Kur'an hükümler geldiğinde evvela biliyorsunuz inançla alakalı hükümler geliyor, iman tahkim ediliyor. Sonra ahlaki hükümler geliyor. Sonra da müeyyideler, kanunlarla alakalı yani hükümler geliyor. Ceza ile ilgili, muamelatla ilgili işte evlenme, boşanma, ticaret, emsali şeylerle ilgili hükümler geliyor. Bunları bir şekilde e, ilk etapta şöyle yorumlayabiliriz yani. Bu yorumlama aykırı değil. Evet, o zaman bedevi bir topluluk, çok kanun ve nizam yok. İşte cahiliye ahlakı var ortada. O da tamamen işte bu Darun Nedve'de toplanan Senadidi Kureyş dediğimiz Kureyş'in büyüklerinin hegemonyasında cereyan eden bir derebeylik yani. Başka bir şey değil. Ortada dosdoğru bir kanun yok, nizam yok, hiçbir şey yok. Ee, hatta Efendimiz Aleyhisselam bir kısım derneklere, mesela böyle insanların yararına, faydasına olan derneklere e, Hazreti Peygamber de iştirak ediyor ve o derneklerde dernek faaliyetleri görüyor yani insanların yararına, faydasına olacak şekilde mazlumların hakkını aramaya yönelik girip Darun Nedve'de o Senadidi Kureyş'le birlikte tartışmalarına şahit oluyoruz Peygamberimizin, yani insanlığa hizmet yönüyle e, Bu hizmetleri yaptığına şahit oluyoruz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hilful Fudul adlı dernekte müşriklerle beraber faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla yani dünyanın değişik yerlerindeki insanlarla beraber insanlığın hayrına ve faaliyet e, yararına olan işlerde e, Müslümanlar gayrimüslimlerle, hatta ateistlerle, Budistlerle beraber aynı derneklerde, vakıflarda görev alabilir ve çalışabilirler. Bunda hiçbir beis ve hiçbir şey yok. Delilimiz de e, Hilful Fudul Cemiyeti'nde Peygamberimiz Aleyhisselam'ın gösterdiği şey. Ama Darun Nedve'ye davet etmişler. Hazreti Peygamber gitmiyor. Çünkü orada Peygamberimizi kullanmaya çalışıyorlar. Karar alacaklar. Hazreti Peygamber'e de oraya imza attıracaklar. Ondan sonra zulüm cereyan edecek. Peygamber de ona bir şey diyemeyecek. Zayıf olduğu için, güçsüz olduğu için Hazreti Peygamber oraya iştirak etmiyor ama daha e, Hilful Fudul Cemiyeti'ne iştirak ederek orada yararlı faaliyetlerde bulunuyor. O bakımdan Müslüman hiçbir şekilde, özellikle din adamları, e, din kurumları kendilerini bir şekilde devletin, devlet hegemonyasının kullanacağı bir tarzda kendilerini tutmamalı. Dini özgürlükleri her zaman ve zeminde muhafaza etmeli ve özgür bir biçimde doğruları ve gerçekleri insanlığa haykırmalı ve anlatmalı ki insanlar da uyanık bir toplum olarak bunu devam ettirsinler. Bunun dışında tabii Kur'an-ı Kerim işte geldiğinde bu muamelatla ilgili ya da ukubatla ilgili, cezalarla ilgili şeyler geldiğinde e, zaman içinde Medine-i Münevvere'de özellikle hicretten sonra yavaş yavaş uygulamalar başlıyor ama büyük alimler, özellikle Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bunu yorumlarken diyor ki, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, uygulamaları aslında bir devlet başkanı olmak ya da bir emir olmak ya da bir kral olmak noktasında değil. Yani Hazreti Peygamber her noktada peygamber olduğu için belki daha sonra gelecek devlet idarecilerine de bir örnek olması hasebiyle bir örneklik sergilemeye çalışıyordu. Yoksa yani İslam'ın e, vaaz ettiği prensipler çerçevesinde aslında İslam devleti diye bir formül yok yani. Böyle bir formül yok yani. Devlet öyle olabilir, böyle olabilir. Yani e, bir şekilde bazen Müslümanlar e, kafirlerin bulunduğu yerde olabilir. Bazen Müslümanlar müşriklerin bulunduğu yerde olabilir. Dinsizlerin olduğu yerde olabilir. Bazen de Müslümanların çoğunluğunda olduğu yerde olabilir. Ama her yerde neticede yaşaması lazım yani. İslamiyet'i bir şekilde yaşayacak yani öngörülen şekilde. Onun için kitaplarımızda bizim işte Darül İslam, Darül Sulh, Darül Harp diye kavramlar geliştirilmiş ki yani Müslüman neredeyse mesela Darül İslam'daysa ona göre, Darül Sulh'teyse ona göre, Darül Küfür'deyse mesela ya da Darül Harp'teyse ona göre mesela muameleler uygulayacak yani ama her yerde alaküllihal Müslümanlığı yaşayacak yani öngörüldüğü şekliyle. Buna göre mesela içtihatlar düzenleniyor, ayetler, hadisler buna göre yorumlanıyor. Bunlar fıkıh kitaplarımızda mevcut yani. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in bu mevzudaki örnekliği belki de daha sonra gelecek olan, nitekim kendisi de diyor yani. E, hilafet işte otuz senedir, ondan sonra saltanata dönüşecek diyor. Bu bir gayb bir nazarıyla ileriyi görme.
Ve hakikaten otuz sene sonra Peygamberimizin vefatından sonra işte Emeviler döneminde saltanat dönemi başlıyor. Çünkü topraklar gelişiyor, nüfus çoğalıyor. E, idareye taluk eden bir dünya mesele cereyan ediyor. Bunların hepsini ayet, hadis ışığında yürütmek, e, yönetmek çok zor. Dolayısıyla e, yavaş yavaş o dönemlerde de selefi akımlar dediğimiz akımlar başlıyor. Çünkü bizde içtihat kurumu var. Benim esas anlatmak istediğim şey bu. İçtihat kurumu çok canlı, çok heyecanlı. Onun için dört milyon Müslümanın bulunduğu bir devir ve dönemde Hicri ikinci yüzyılda dört yüz bin müçtehidin olduğu söyleniyor. Yani çok uyanık, çok dinamik, meselelere adapte olan, hemen Kur'an ve sünnet eşliğinde kafaları çalıştırıp yeni yeni meseleleri çözmeye çalışan böyle bir canlı kurum var. Ama bir dönem sonra tabii ki işte böyle saltanat da gelince, e, saltanatla birlikte tabii diktatörlük ister istemez geliyor. Sultanın ya da kralın ya da padişahın her neyse hoşuna gitmeyen şeyler oluyor. Bunların yeniden işte en başta işte İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, yani devrin halifesi tarafından taciz edilmiş bu mevzuda. Yani illa gel benim yanımda dur, yani sana maaş bağlayalım falan filan. Hatta derler ki at satın alıyormuş da ne yapacaksın atı demişler. Demiş ki beni kadı yaparlarsa binip kaçacağım yani. Çünkü kullanmaya çalışıyorlar. Yani neticede halkın saygı duyduğu, şey, sevgi duyduğu din adamlarının etraflarında onlarla bir kendisine kutsi alan meydana getirip aynen batıdaki kralların yaptığı gibi ondan sonra yaptığı icraatları onlara onaylatma, meşru kılma. Çünkü yani din alimlerin özgürlüğü olmayınca ya da dini kurumların özgürlüğü olmayınca artık ister istemez devletin çatısı altında kendine bir maaş buluyor, bir yer buluyor. Ondan sonra da bazı doğruları dikte etmek, anlatmak elbette zor oluyor yani. Öyle olunca da işte ister istemez batıdaki sisteme benziyoruz yani. Kurumsal olarak da, kafa yapısı olarak da benziyoruz ve yerleşiyor yani bu bir şekilde ve öyle de olmuş yani. İşte Atatürk döneminde bu böyle başlamış, sonra devam etmiş sancılı bir biçimde. E, hali hazırda da aynı şeyin devam ettiğine şahit oluyoruz yani. Aynı uygulamanın e, cereyan ettiğine şahit oluyoruz. İdarede Ahmet olmuş, Mehmet olmuş, Hasan olmuş, Hüseyin olmuş, bu hiç değişmiyor. Ama kafa aynı kafa yani. Benim burada anlatmak istediğim şey şu. Yani İslamiyet'i Hristiyanlıkla, Musevilikle mukayese etmemek lazım. Yani İslamiyet'in kendi doğasında reform dediğiniz ya da laiklik dediğiniz şey kendi terminolojisi itibariyle işte hürriyeti vicdan ve meşrutiyeti meşru'a dediğimiz şeylere zaten mekni yani. Dogma değil yani İslamiyet. Yani koyulan hükümler değişmez diye bir kaide yok. Yani burada lem yekun ve men yahkum bima enzelallah fe ulaikumul kafirun. Zalimun fasikun. Maide suresinde Allah bunları söylüyor ama fakat alimler diyorlar ki bu lem yusaddik anlamındadır. Yani tasdik çok önemlidir. İman açısından bu çok önemli. Aziz dinleyenler, onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani doğruyu eğriyi, hüsn kubuh diyoruz buna. Ee, doğruyu eğriyi belirleyen, güzeli çirkini belirleyen Allah'tır yani. İmanın temel esaslarından bir tanesi bu. Dolayısıyla yani Allah'ın gönderdiği şeyleri, Allah'ın e, tavsiye ettiği şeyleri beğenmez tarzda sanki biz daha iyi biliyoruz, daha iyi yapıyoruz gibi e, buna, bu iradeye karşı, bu küllü iradeye karşı başka bir irade ortaya koymanın adına Önce fısk diyoruz, fücur diyoruz. Ondan sonra da yavaş yavaş şirke ve küfre doğru götürüyor bu yani insanı. İnadi bir şekilde cereyan ederse. Ama yani or- İslam alimlerin bu mevzuda ortaya koyduğu şeyler, yani İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed İbni Hanbel dönemlerinde pek bir sıkıntı yok. Ama daha sonraki dönemlerde biliyorsunuz bir selefi akım cereyan ediyor. Bu selefi akım biraz tutucu yani dogmacı. Yani işte hükümler de şu, la hükme illa lillah, inil hükme illa lillah. Yani hüküm ancak Allah'a aittir diyerek yani kesin Kur'an'ı ve sünnete dayalı hükümlerin uygulanmasını isteyenler var ve çoğalıyor bu. Ve bunun neticesinde de kendi iç kavgalarımız meydana geliyor. Yani İslam devletleri de yani İslam ülkeleri de birbirleriyle savaşmaya başlıyorlar. Yani bu anlayışlara dayalı olarak, bu aynen Avrupa'daki Protestan Katolik savaşları gibi temellendirilen, yani o dinden ayrıldı, o müşrik oldu, o kafir oldu falan filan, böyle kavgaların cereyan ettiğine şahit. Halbuki yani aslında dinamik bir e, içtihat kurumu cereyan etmiş olsa, yani devletten bağımsız bir şekilde e, tamamen kendi doğasında e, bu, bu fikir devam etmiş olsa İslam aslında e, kelimenin tam anlamıyla e, şöyle yorumlayabiliriz. Yani vücuttaki deri gibidir yani. Mesela siz şişmanladıkça deri de şişmanlar. Siz zayıfladıkça deri de zayıflar yani. Ama beşeri kanunlar elbise gibidir. Siz şişmanlayınca elbise daralır mesela. Ama siz zayıflayınca bu sefer elbise bol gelir. Onun için onu devam değiştirmeniz gerekir. Ama İslami hükümler, yani Kur'ani hükümler, sünnete dayalı hükümler hakikaten zaman üstü ve çağ üstü şeyler ifade ediyor. Bunların yorumlanması çok önemli. Yani devenin kulağını tut deve bu diyerek yani eleştirmenin bir anlamı yok yani. Meseleyi iyi bilenler bu meselenin böyle olduğunu bilirler yani. O bakımdan içtihat kurumu canlı olduğu müddetçe zaman ve zeminde, yani asır başkalaşmış, zaman değişmiyor. Bu meseleleri yeniden yorumlamak ve adapte etmek mümkün değildir. Aynıyla uygulama değil. Yani bir kısım cezalar var. Mesela diyelim ki zina edene yüz değnek vurun. Ayette var bu ama bu yüz değnek kesin bir şey değil. Önemli olan mesele şu, yani nas dediğimiz şey, dedik ya lafız değildir, bakın daha önce anlattık bunu. Manadır. Yani zina çirkin bir şeydir. Mesela hiçbir İslam alimi zina güzeldir diyemez. Ama bak bir felsefeci zinaya güzel diyebilir yani. İnsanın hoşuna gidiyor. Olsun der mesela. Ama biz diyemeyiz. Bu, buna olsun diyen adam, bak bu olsun diyen adam, yani bak ne kadar toleramız var. Mesela hüküm olarak dese ki biz Allah'ın indirdiğine karşı çıkmıyoruz. Tamam, Allah bunu yasaklamış. Doğrudur. Ama artık zaman değişmiş. Artık bunlar oluyor. E olacaksa olsun. Kanunları da ona göre düzenleyelim falan. Bu, bu fısktır. Günahtır yani bu. Ama efendim bu çağda din olur mu işte Allah kitap, bırakın onlar ya gökte kalsınlar, işimize karıştırmayalım yani. Biz kendi işimizi kendimiz görelim gibi. Yani Allah tanımaz, peygamber tanımaz, din tanımaz bir tarzda kendi aklını ve akla bağlı şeyleri ön plana çıkarır tarzda işte uygulamaları görüyorsunuz yani. Yani affedersin mesela homoseksüellik yani. İslam bunu onaylamıyor yani işte. Onaylamıyor yani neticede Sodom Gomorre'den bahsediliyor değil mi? Yani helak olmuş mesela, bir kıyamet kopmuş, küçük bir kıyamet. Allah müeyyideler getiriyor yani. Yenilmeyecek hayvanları söylüyor mesela. Şunları şunları yemeyin diyor. Mesela bunlar Güzel şeyleri yiyin, çirkin şeyleri yemeyin. Yani kendine göre yenilecekleri, içecekleri belirlemek, kendine göre efendime söyleyeyim işte cinselliği belirlemek, kendine göre her şeyi belirlemek ve Allah'ın koyduğu şeyleri de defüref etmek, nazarı itibara almamak. Yani bu mesela işte şirke kapı açan şeylerden birisi bu. Yani şirk sadece şu demek değil yani. Yani insanlar işte put yapıyorlar, ondan sonra o yaptıkları puta tapıyorlar, bilmem ibadet ediyorlar, onun etrafında. Yani şirk sadece böyle bir şey değil. Şirk zihniyette, anlayışta da olur. Yani Allah'ın vaaz ettiği bir din var ve bu dinin getirdiği bir mefkure var, naslar var ve siz bu nasları, bu mefkureyi, bu e, helal haram kavramlarını böyle bir tarafa atarak yeniden kendinize göre bunları belirlemeye kalkarsanız bu da şirkin bir parçasıdır yani. İnsanı müşrik yapar bu. Bilinçli ve şuurlu şekilde yaparsa. Ama gafletse gafletten uyanması mümkün. Yani diyoruz ki lem yahkum lem yusaddik manasında, yani tasdik etmezse, yani Allah'ın indirdiği doğrudur ama biz bunu böyle uyguluyoruz derseniz bu bir fısk olur, günah olur. Ama Allah'ın indirdiğinin hükmü kalktı kardeşim, kim dinliyor bunu, bırakın bunları falan filan. Yani netice itibariyle biz işimizi gücümüzü işte seküler düzene göre ayarlayıp gideceğiz. Bu böyle gidecek. İnananlar vicdanlarında in insan, aa Diyanet orada sorsunlar ne diyorsa ona göre hareket etsinler falan filan gibi. Tarz ve tavırla hareket ettiniz mi o zaman Hristiyanlıkla Musevilikle aramızda bir fark kalmıyor yani. Netice itibariyle onların mesela Musevilik ne kadar işte görürsün meclislerinde bile takke takıyorlar adamlar. O kadar dogma yani. Ona kadar yanlışsa batıdaki laiklik tarzı da o kadar yanlış. Bizdeki taklide yönelik ama Yahudilere ama Hristiyanlara yönelik zaten Allah Kur'an'da onun için diyor onları taklit etmeyin. Yani onları taklide yönelik aslında bu kılık kıyafet vesaire meselesi değil. Aslında zihniyet meselesi. Yani bizim zihniyetimiz onlara bağlı, onlar gibi cereyan ettikten sonra kılığımızı, kıyafetimizi biz kendimize göre düzenlesek ne olacak? Tesettür anlayışımızı ya da giyimizi, ev dekorasyonumuzu şunu. Yani önemli olan mesele zihniyetin onlara adapte olması. Zihniyet İslam'a, çünkü İslam bütün moderniteyi de içine alır yani. Dedim ya deri gibidir. Toplum geliştikçe gelişir, daraldıkça daralır yani. Onun için içtihat kurumu çalışıyor. İçtihat kurumu çalıştıkça da ayetler, hadisleri duruma işte diyoruz. Akılla nakil taarruz ettikte akla itibar edilir, nakil tevil edilir. Efendim içtihadı, e, mevridin aslında içtihada mesa yoktur. Doğru, nas, ama nas ayetin şekli değil. Yani nas mesela örnek verdim ya, işte diyelim ki zina edene yüz değnek vurun. Tamam ama yüz değnek bir hüküm değil. Ve bir ceza verilecek ona yani. Bu ceza değişik olabilir yani. Toplanır mesela kanun yapanlar. Ama zina kötü bir şeydir yani. Ama mesela derler ki zina boşanma sebebidir. Ya da zina işleyene şöyle bir terbiye cezası veriyordur. Bunun, bunun rakamı değişebilir. Çünkü bu Allah üst sınırı koyuyor burada. Ve men yete'ade hududallah fakat zaleme nefse. Allah'ın üst sınırlarını taşmayın. Bunlar üst sınırlardır. Yani bundan fazla ceza veremezsiniz. Mesela e, zina eden bir adamı işte e, rejim meselesi. Bu Yahudilikte cereyan eden bir mesele. Ama e, İslam dünyasında da bazen mesela böyle cereyan etmiş bu gibi şeyler. Fakat bunlar e, yani Allah'ın koyduğu sınırların üstünde kalıyorsa Ben Peygamberimiz döneminde de bir iki uygulama var ama o, o da o dönem itibariyle de yani Resulullah'ın uygulamaları da bazı şeyleri zaman içinde tadil, mesela kölelik de Peygamberimiz döneminde uygulanmış ama daha sonra kaldırılmış mesela. Zinaya rejim uygulanmış Hazreti Peygamber'de ama daha sonra bunun doğru olmadığına dair yorumlar getirilmiş ve mesela Osmanlı döneminde hiç görmüyoruz yani bunları. Şu alimler bunların hepsini düzene ama o olaya güzel demiyor yani, güzel. Yani zina güzeldir diyen bir tane İslam alimi yoktur. Hırsızlık güzeldir diyen yok yani. Özendiren yok. Anlatabiliyor muyum? Ama işte homoseksüelliğe, L G B T'yi faaliyetlere bugün dünyada bir dünya anlayışlar ama biz bunları bu şekilde kabul edemeyiz. Etmememiz gerekir yani. Allah'ın güzel dediği güzeldir, çirkin dediği de çirkindir. Netice itibariyle zulmün adını adalet, adaletin adını zulüm koyamayız yani. Bir kavme olan düşmanlığınız sizi adaletten alıkoymasın diyor. Ama siz diyelim ki bir kavme bir düşmanlık besliyorsunuz, o kavimle alakalı herkesi yok ediyorsunuz. İşte mesela Gazze'de olduğu gibi ya da Doğu Türkistan'da olduğu gibi ya da Türkiye'de cereyan eden bazı devir ve dönemlerde cereyan eden hadiselerde olduğu gibi veya şurada veya burada neyse. Yani sizi adaletten alıkoymasın diyor bakınız. Ya, ne kadar ceza hak ettiyse mesela o kadar ceza verin yani o kadar. Ama işin içerisine kini, nefreti, adaveti katmayın. E, binaenaleyh yani şimdi buralarda e, belli dönemlerde belli şeyler uygulanmış olabilir ama bunlar istidradidir. Dolayısıyla İslam mefkuresi burada bize yönelik diyor ki yani üst sınırlar bunlardır Allah'ın koyduğu. Altta siz nas. Nas dediğiniz şey manadır yani. Allah ona çirkin demiş bu. Onun için bunu tasdik ediyorsanız mesele yok. Ama siz dersiniz ki mesela biz bunu tasdik ediyoruz ama şu şekilde uyguluyoruz. O bir fısk olur, günah olur, ayrı bir dava. Ama şirke girmez. Ama Allah'ın koyduğuna rağmen Allah öyle koymuş biz de bunu böyle koyuyoruz dediniz mi o zaman şirke kapı açılır. Bu aynı, aynen kendi fikriyatı, kafanızı, izim, doktrin, felsefe sahipleri de bu böyle. Herhangi bir izme, doktrine, felsefe, kapitalizm, komünizm, o izm, bu izm, misal, misal yani. İnsan sahip olabilir bunlara, bu tür düşüncelere. Ama İslam'la eğer temelde bir tenakuz teşkil ediyorsa, İslami hükümlere aykırılık, orada kendi İslami hükümlerinin nazar itibarı alması lazım. Yani diyecek ki benim akidem, benim inanç esaslarım bunu kabul etmez yani. Dolayısıyla aslan izim, doktrin, felsefe, din tarihi. Dolayısıyla vicdani bir mesele. Dolayısıyla uygulayabilirsin ama asıl olan girdiğin yoldur gibi. Yani demokrasi evet ideal bir rejim, ideal bir sistem uygulanabilir. Ama eğer dinle çatışan noktaları varsa mesela diyelim ki işte laiklik prensibini Fransız tipi değil de daha ziyade inançlara saygılı laiklik. Yani bir dönemde işte Bülent Ecevit'in kullandığı kavram. Yani bir şekilde bütün inançları muhafaza etme, onların hakkını, hukuku tanıma ve onların istedikleri şekilde meselelerini halletmesine yönelik. Nasıl ki ırklarda mesela e, efendime söyleyeyim kabilelerde onlara bir kısım haklar veriyorsanız yani din mensuplarına da böyle kendilerine uygun haklar, hukuklar vereceksiniz yani bir şekilde. Yani bir arkadaşım demişti mesela Kadana e, Kanada'da adam mahkemede demiş ki ben Müslümanım, boşanmak istiyorum ama bizde İslami hükümlerde boşanmak için şu şunlar, e, mahkeme karar vermiş, demiş ki bu işten anlayan bir adam getirin, bilir kişi olarak baksın, ona göre bu boşanmayı tahakkuk ettirelim yani. İşte bu İsviçre'de, Kanada'da, bazı ülkelerde bunlar uygulanıyor yani. Bunun adına çok hukukluk falan diyorlar ama aslında bu çok büyük bir mesele değil yani. Bunların hepsi çözüme kavuşturulabilir. İdeal bir şekilde ırklara, milletlere nasıl böyle şeyler, din mensuplarına da bunlar tanınarak bir şekilde adamın vicdanı rahatlatılabilir yani. Bunlar çok büyük şeyler değil ve bunun için yani e, laiklik prensibini aynen batıdaki gibi uygulamaya gerek yok. İslam bunu tolere ediyor. Reform olmasına gerek yok çünkü deform yok. İçtihat müessesesi çalışıyor. Kur'an ve sünnet tahrifata hiç uğramamış. E, İncil gibi, Tevrat gibi ve bu şekilde devam edip gittiğinden ötürü de aynı tip şeylere adapte uygulamamız gerekmiyor değerli hazırun. O bakımdan e, inşallah bu mevzuda da çok e, ciddi bir manada tefekkürümüzü oluşturmamız lazım. Birkaç dakikalık zaman içerisinde de bundan sonraki programlarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. E, yani biz şimdi bir ameli konulara başlıyoruz ama ameli konuları biz anlatırken asgari sınırda anlatacağız. Yani mevzuya ilk girerken ben dedim zaten bu video programını yapmamdaki amacım benim takva makva yönü değil. O onda sınır yok çünkü üst sınır. Ben alt sınırları inşallah anlatmaya çalışacağım. Helal açık, haram açık. E, ortada şüpheli şeyler var. Bundan kaçınan dinini, ırzını daha iyi korumuş olur. Ama netice itibariyle e, el halal ma halallahu fi kitabi vel haram ma haramallahu fi kitabi ve ma sekete anhu fe ve mimma afa an. Yani Allah kitabında helalı haramı açıklamış. Bunun gerisinde mağfursunuz diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için Allah sizin azimetle hareket etmenizi sevdiği gibi ruhsatla da hareket etmenizi sever. Biz alt sınırda inşallah işte namaz, oruç ve emsali şeyleri bütün anlatırken istisnai şeyleri burada ben e, herkesin anlattığı şeylerden daha ziyade istisnai şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Alt sınırda e, bu şehir hayatında, bu meşgale teşgale içinde ne kadar yaparsak sorumluluğumuzu gideririz bapta. Bu alt sınırdan inşallah bunları ifade etmeye, arz etmeye, anlatmaya çalışacağım. E, gayret göstereceğim. E, yani gayret bizden, tevfik Allah'tan diyerek burada nihayetlendirelim. Haftaya inşallah Teala e, namaz diyerek başlayacağız ve böyle gideceğiz inşallah diğer meselelere doğru. Bunları anlatmaya çalışacağız biiznillahü Teala.